Değerli arkadaşlar, bu videomuzda fiyat belgeleri renk paletini göreceğiz. Fiyat belgeleri renk paleti ne işe yarıyor? Önce ondan bahsedelim. Burada gördüğünüz fiyat belgelerimizi oluştururken karlılık oranımıza göre bizi renklerle uyarıyor. Eğer yanlışlıkla zararına bir fiyat verdiysek bunu hemen anlayabileceğimiz renkler oluşturabiliyoruz. Burası sabit değil, kendimizin ayarlayacağı, kendimizin renk verebileceği bir yer. Buradan başlayın. Mesela burada kar oranı sıfırsa beyaz, yani sıfırdan eksi beşe kadarsa, eksi beş ile eksi on arasıysa, yani zararsa kırmızı göster demek bunun anlamı. Burada bunu değiştirebilirsiniz. Eksi yirmiye kadar kırmızı göster gibi. Dikkat ettiyseniz burası da değişti. Eksi beş ve eksi yirmi oldu. Buradan da rengimizi bunun için verebiliriz. Yani kırmızı değil de belki turuncu isteriz. Tekrar buradan eksi yirmi bir, eksi eksi kırk arasını kırmızı göster. Eksi kırk ve üzerini ise veya eksi kırk bir ve üzeri ise daha koyu kırmızı göster gibi bir ayar yapabiliriz. Artı karlarda da yüzde beşten yüzde diyelim on beşe kadar yeşil, on altıdan otuza kadar daha koyu yeşil, otuzdan kırka da onun bir ton daha koyusu gibi bir ayar verebiliriz. Burada da rakamları değiştirdiğimiz zaman buranın açıklama kısmında rakamlarının değiştiğini görmüşsünüzdür. Örneğin buradaki kırkı, bakın burada da kırk, elli yapalım. Yani yüzde elli kar olduğunda çok koyu göstersin. elli ve üzerinde koyu yeşille göstersin. Burada da elli değişikliğini görüyorsunuz. Yeni bir fiyat vereceğiniz zaman bunu bir karşılaştıracağı fiyat olmadığı için maviyle göstersin. Gözümüz karlılığı aramasın. Veya detayda da yeni fiyat verirsek mavi olsun anlamına geliyor. Aynı zamanda eğer belgeyi de kaydedilmeyen varsa yine kırmızıyla bizi uyar anlamında da geliyor. Bunda da bir renk değişikliğine gidelim. Bunu daha belirgin olsun diye bir turkuaz yapabiliriz. Fiyat farkı olanlar varsa bir önceki fiyattan bunu da yine kırmızının bir tonuyla göstersin. Renk paletimiz de bu şekilde. Bu belgeleri kullanırken bunun nasıl yardımcı olduğunu, yol gösterdiğini göreceksiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere.